Ben kimi yiyorum?
Katılmış mısınız?
Siz ben kimi yiyorum?
Maşallah. Şefim birinciyim diyor ya. Ne yaptınız siz?
İşkembe.
İşkembe.
Hem zahmetli, hem lezzetli, hem yöresel.
Şimdi sen ben birinci olacağım diyorsun. Herkes ben ikinci diyor mu kendine? Maşallah. Bugün ne kadar birinci var. Siz birincisiniz. Vay, anamın ellerinden öpüyorum, kurban olayım. Alkışlayın anamızı.
Güveç yapmışım.
Can, güvecimi yesin baksın. Valla dünden beri jürimize yemek yedirmedik. Dedi ki bütün tatları böyle eksiksiz bir şekilde. Maşallah. Siz de işkembe yapmışsınız. Maşallah. Siz de işkembe. Ne kadar işkembe var.
Ben de işkembe yapmışım.
Burada da iki işkembe. Teyzem, sen ne yaptın?
Ben kaburga yaptım.
Sen kavur.
Yaptım anne kızı.
Anne kız katıldınız. Sen anneni geçeceksin. Hiç kimse anneleri geçemez. Ben her zaman annelerini